Anam. Anam kız gene mi kıstıracağım beni yoksa?
Yok yok Cevahir, yanlış anladın. Ben e, senden bir şey isteyecektim, onun için geldim.
Dur dur bir üzerimi giyineyim de öyle iste ne isteyeceksen. Şu ahiret yerlerimi bir sımsıkı kapayayım. Heh.
E, Cevahir, e, ben Şüküfe'yle konuşmak istiyorum. Beni ona götür.
Ha. Götürürüm. Yalnız dikkat et. Eli çok ağırdır ha. Ben çok yedim tokadını çünkü. Dişlik takarım çoğunlukla. Sen önce ne diyeceksin onu bana bir söyle. Uygunsa götürürüm. Hem de bu arada ben de görmüş olurum kuş üzümümü.
Cevahir, ben düşündüm ve senin Şüküfe'yi ne kadar çok sevdiğini anladım. Yani ben bunu size yapamam. O yüzden Şüküfe'yle konuşup her şeyi anlatmaya karar verdim.
Hay senin ağzının çamanını yiyeyim ben ya.
Ulan burada. Sen benim bacıma sarılıyor muydun?
Tövbe Haceli abi ne sarılması. Biz Gonca'yla mahallede turlayalım da görsün bizi millet diye düşündük. Güzel fikriyat olunca da hemen uygulamak istedim ben.
Aslında cinayet sebebi olmasa da yaralama sebebi. Ama seni sevdim Cevahir. Hem kız kardeşimle de evlilik tarihiniz belli. Hadi çıkın bir saat dolaşın da gelin.
Senin bademciklerine iğne oyası örerim. Damağında bal şakılatırım. Güzel abim benim ya. Heh. Hayırlı işler çeki düzenim. Bak sana kimi getirdim.
Bacım sen kusura bakma. Sen ne yüzle geliyorsun lan bu dükkana?
Anam. Ya fay hattım ne olur sarsma beni ya. Bak çırpındırma beni. Allah'ı sen bak Gonca'yı dinle. Hadi an, anlat kız. Anlat kız hadi.
Şüküfe, Cevahir bana hiçbir şey yapmadı. Ben aslında onun yatağına çaktırmadan girdim. Nasıl yattıysam da öyle kalktım. Ben aslında buraya sevgilim için gelmiştim. İki ay önce birlikte olduk. Ondan hamileyim. Ama o benimle evlenmek istemedi.
O benimle evlenmek istemeyince ben de... Ben de çocuğun babasız büyümesin diye böyle bir şey yaptım.
Ha gelir gelmez göz koydun yani sen Cevahir, öyle mi?
Yok tövbe. Ya, sevgilim hamile olduğumu bilmiyor.
Gördün değil mi pastorizem? Benim gibi bir ak kaşıkla çıktığın için ne kadar da sağlıklı bir bireysin.
E bu kızın sağlığı ne olacak peki? Kızım nerede seni hamile bırakıp giden de yiyorsun?
Bilmiyorum. Ama onu bulamazsak ve bu durum ortaya çıkarsa abim benim yanıma komaz. Cevahir'in de yanına komaz.
Ulan abili kardeşli koydunuz sol yanıma.
Ya tamam ağlama bacım, ağlama ağlama. Cevahir o çocuğu bulmamız lazım. Vallahi senin de başın yanacak ha.
Ya tamam tamam buluruz. Ben gidip şerbetçiyi bulayım. O su döker deliklere. Hadi yavrum gel.
Hadi canım ağlama, geçmiş olsun. Of of.